Zehra Grubun katkılarıyla hazırlanan Biri Bir Gün başlıyor.
Selamun aleyküm erenler ve dahi erenlere gönül verenler. Hatta ve hatta erenler bağından güller derenler. Şaka bir yana, bizim bu biri bir gün selamı bayağı tuttu. Bazen böyle bir mekanda filan otururken birisi geliyor, tanıyor. Abi selamun aleyküm erenler diyor. Yanındakine bakıyorum, erenlere gönül verenler diyor. Güzel. Biri bir günün ümmet-i Muhammed'e bir güzelliği oldu. Bu selam Cenab-ı Hak bize hakikatini yaşamayı da nasip etsin. Hani o erenlere gönül vermeyi, o bağdan güller dermeyi filan. Bunlar da nasip etsin. Niyazımız o. Bugün size sözü hiç uzatmadan vaktiyle Senai Demirci'den dinlediğim bir güzel hikayeyi anlatacağım. Selden adam kurtaran adam. Ama önce hatırlatmam gereken bir husus var. Bugün üç kardeşime ikişer kitap hediye olarak göndereceğiz. Bu kitaplar Necip Fazıl Kısakürek merhumun Çöle İnen Nur ve Çile kitaplarının Büyük Doğu Yayınları tarafından yapılmış yeni prestij baskısı. Pek güzel. Peki nasıl kazanacaksınız bu kitapları? Yorum yaparak. Yorum yapanların arasından seçecek arkadaşlar ve üç kardeşime bu iki güzel kitap hediye olarak gidecek. Bir şeyi de hatırlatayım. Hani kitap size çıkmadıysa bile kütüphanenizde üstadın, üstad merhumun bu iki güzel kitabı bulunsun, şu haliyle, şu baskısıyla yer alsın. Necip Fazıl, Allah rahmet etsin, büyük adam. Çile, Çile'nin şairi. Sakarya Türküsü'nün şairi olarak bilinir ama o der ki ben daha çok Çile'nin şairiyim. İlk başta düşünün o Paris yılları filan, sıkıntılı zamanlar, oradan doğru baktığınız vakit Necip Fazıl kaldırımların şairidir aslında. Sokaktayım, kimsesiz bir sokak ortasında yürüyorum, arkama bakmadan yürüyorum, yolumun karanlığa saplanan noktasında sanki beni bekleyen bir hayal görüyorum. Paris, bohem hayat, kaldırımlar, çile, başta öyle ama sonra mevzu başkalaşmış. Nasıl başkalaşmış? Bir küçük buluşmayla. Hadisesi enteresandır. Anlatsam bir şey olur mu? Olmaz. Necip Fazıl bir hayat yaşıyor. Yaşadığı hayattan memnun değil. Paris'ten dönmüş gelmiş. Paris'in gündüzünü görmedim diyor. Gecelerini gördüm. Ben gecenin bir vakti bulunduğum mekandan dönerken o mekanın ne olduğunu bilenler biliyor. Bilmeyenlerin de bilmesine gerek yok. En azından göçmüş bir zatı bir günahını zikrederek kastetmeyelim diye hatırlatmıyorum. Ben diyor gece dönerken arkadaşlarım sabaha karşı okullarına gitmek için evden çıkarlardı da o arada denk düşerdik. O arada karşılaşırdık. Böyle bohem bir hayat.
Dönmüş gelmiş Türkiye'ye, şiirler yazıyor. O dönemin edebiyat çevreleri bir mısra, bir millete şeref verecek şair diyor. Büyük şair. Çocuk sen bu sesi nereden buldun diyorlar. Büyük şair. Fakat üstad yaşadığı hayattan memnun değil. Yaşanması gereken bir hayat var. Bu dünyaya bir geliş sebebi var. Bunu biliyor, hissediyor, seziyor. Fakat onun ne olduğunu tam manasıyla bilemiyor bir, nasıl ele geçeceğini tam bilemiyor iki. Bir hayat var da onu nereden bulacağım? Bir hayat var da onu nasıl yaşayacağım? Tam diyor böyle bir arayış içerisinde dolaşırken Kadıköy vapurunda karşıma geçti, birisi oturdu. Böyle sabit gözlerle bana bakıyor diyor. Süzüyor. Kayıtsız. Bir duvara bakar gibi, bir resme bakar gibi, cansız bir varlığa bakar gibi. O kadar rahat. Üstad diyor ki o bakışlardan rahatsız oldum. Yan döndüm. Bakıyor. Diğer tarafa döndüm. Bakıyor. Gazeteyi kaldırdım diyor. Gazete okumaya başladım filan. Fakat gazetenin arkasından onun o delici bakışlarını hissediyorum. Gene bakıyor. Bir insanın diyor böyle bir insana bu bakışla baktıktan sonra iki şey yapmaları lazım. Ya kalkıp kavga edecekler. Ne bakıyorsun? Niye baktın? Çok olur bu. Özellikle Ankara'da çok olur. Ne baktın toprağım? Bakmadım. Yo yo baktın sen. La bebe. <laughs> Dalar olur. Ya diyor bu kavga etmem lazım ya da diyor bir merhaba, bir bir şey, bir yerden bir tanışıklık falan olacak ki muhabbet açılması lazım. İkisi de olmuyor. Gazete elimde, sinirli bekliyorum. Adam kalktı yanıma geldi diyor. Oturmuş üstadın yanına. Birbirimizi Müslümanca selamlayalım mı demiş. Esselamu aleyküm. Ve aleyküm selam demiş üstad şaşkın bir şekilde. Adamcağız diyor ki uzun bir konuşma vardır. Necip Fazıl bunu O ve Ben kitabında etraflıca hülasa eder. Fakat özetle şunu söylüyor üstada. Senin aradığın diyor Beyoğlu'nda, Ağa Camii'nde, Cuma günleri vaaz eder. Oraya git diyor. Aradığını orada bulacaksın. Üstad kala kalmış. Hayır, benim aradığım ne? Aradığımın ne olduğunu bu adam nereden biliyor? Üstelik bu adam kim? Beyoğlu'nda Ağa Camii'nde vaaz eden zat kim? Onun benim derdime merhem olacağını bu kişi nereden biliyor? Böyle sorular falan. Adamcağız kalktı gitti diyor. İlk durakta indi. Hayda kala kaldım diyor üstad böyle. Şimdi böyle bir şey yaşasanız, Birisi gelip size böyle bir şey söylese ne yaparsınız? Günleri saymaya başlarsınız. Allah'ım bir cuma gelseydi, cuma geleydi de bir gideydim filan. Üstad öyle bir şey yapmamış. İki sene bu konuşmanın üstünden iki sene geçmiş. O iki sene boyunca gidip de acaba orada kim var, ne diyor, benim hangi yarama nasıl merhem olacak diye merak etmemiş. Niye merak etmemiş? İki sebep olabilir. Birincisi nasip. Bir Allah dostuna demişler ki efendim bazen çok sevdiğimiz insanlar var. Gelsinler, dervişlik etsinler, güzel bir hayat yaşasınlar, tövbe etsinler istiyoruz. Ama olmuyor. Bazen de hiç ummadığımız kişiler çıkıyor, geliyor ve bu işin hakkını vermeye gayret ediyor. Bu nasıl oluyor? Mübarek diyor ki Allah dostları geceleri kalplere ok atarlar. Bir başka rivayet, geceleri kalpler açılır, onlar giderler ve o kalpleri kucaklar alırlar. O oku yiyen ne yaparsa yapsın gelir ve el tutar. O oku yemeyene de ne yaparsanız yapın el tutturamazsınız. Şimdi Necip Fazıl'ın o vapurdaki adamla ilk karşılaşması aslında Beyoğlu'nda Ağa Camii'ndeki zatın yayı gerişidir. Yayı gerdi ama oku bırakmadı. O ok tam iki sene boyunca dolanacak, dolanacak, her dolanışıyla beraber bir hız kazanacak, her dolanışıyla beraber bir hız kazanacak ve av o kadar büyük ki av kapıdan girdiği anda o hızla öyle bir çarpacak ki Necip Fazıl kala kalacak. Bir tarafı bu, nasip. Hani meraksızlığından değil Necip Fazıl'ın. Vakti var. Vaktinden önce çiçek açmaz. Vaktini bekliyor. Diğer tarafıyla da şu. Tercih yapmamız gerektiğini hepimiz biliriz. Doğru tercihin ne olduğunu da aşağı yukarı herkes bilir. Fakat pek az insan o tercihin arkasında durabilir. Niçin? Tek bir sebebi vardır. Tercih yapmak bedel ödemektir. Bedel ödemeyi herkes göze alamaz. Hani güzel bir hadise var. Aktarayım onu, ok dolana dursun bu arada, sonra Necip Fazıl'a geleceğiz. Bir çoban diyorlar, bir ıssız dağ başında, bir yar başında. Yar, bu da, bu da enteresan bir ifade ya. Yar, sevgili, yar, uçurum, yar, yüreği yarmak. Hepsi bir arada. Yar, yüreğim, yar. Gör ki neler var. Bir yar başında adam ellerini arkaya atmış. Rivayet o ki türkü söyleyerek dolanıyor. Nasıl bir türkü söylesin? Adam bir türkü söylesin. Pantolon be- beyaz söylesin. Diyor ki beyaz giyme söz olur, siyah giyme toz olur. Gel beraber gezelim, yürüyelim, muradımız tez olur. Salına da salına da gel, hadi yavrum dön dolaş yine bana gel. Türküyü kesmeye gönlüm el vermedi. Niye Doğancığım beyaz giyme söz ol? Beyaz giyince niye söz olsun abi? Oluyor demek ki. Yani beyaz dikkat çeken bir renk, açık renk söz oluyor. Siyah giyince toz oluyor. Bazen bunu şunun için de yapıyor. Birbirine kafiye olsun diye. Söz olur, toz olur, bir şey muradımız tez olur. Aslında güzel kısım şura. Gel beraber gezelim, muradımız tez olur diyor. Muradının bir an evvel gerçekleşmesini istiyorsan o murada sahip olanlarla birlikteliğini artır ki seninki de tez olsun. Neyse, adam türküyü söyleyerek dolaşırken bir ara nasıl olmuşsa dalgın bulunmuş, bir anlık gaflet falan. Ayağa kaymış, yukarıdan aşağı uçurumdan yuvarlanıyor. Aşağı üç yüz beş yüz metre kayalıklar vesaire. Adam oradan düşerken bir eliyle bir dalın ucundan tutmuş. Nefes nefese böyle. Perişan, aşağı bakmış, düşse parça parça olur. Ulan yukarı bakmış, çıkmaya imkan yok. Ne yapayım? Can tatlı <laughs> başlamış bağırmaya. Kisme yok mu? Ama kisme yok. Orası bir dağ başı. Dal çatır diyor. Ağırlığı taşımıyor dal. Kisme yok mu? Dal iyice çatır diyor falan. Bağırmaktan, korkudan adamcağızın sesi kısılmış. Artık son raddeye gelmiş böyle. Kisme yok mu? Filan. Ses gitmiş, dal gidiyor. Ya Rabbi senden başka kimse yok derken başucunda biri belirmiş böyle. Puf, bulutların içinden çıkmış beyaz yüzlü. Merhaba yavrum demiş. <laughs> Merhaba demiş. Ben Hızır'ım. Seni kurtarayım mı? <laughs> Daha ne isterim demiş. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbi, hamdü senalar olsun. Adam sevinç içinde. Hızır Aleyhisselam, Hızır Aleyhisselam deyince burada bir pencere açayım. Adam dursun. La düşer adam, duramaz. <laughs> Dursun birazcık, sıkı tutsun. Dizilerde, bu tarihi dizilerde falan bazen evliya hayatlarını çekiyorlar, şey yapıyorlar ya. Ne olur arkadaşlar. Tamam, adamın tipi buna uysun, şu uysun, bu uysun da azıcık literatüre, jargona, telaffuza hakim kimselerden seçin be. Bismillahirrahmanirrahim diyor Şeyh Efendi. La hirrahmanirrahim. La oğlum, Allah rızası için öğrenmedin. <laughs> En azından rolünün hatırına öğren şunu nasıl diyeceğini. Bismillahirrahmanirrahim demeyi bil.
Sadakallahul azim demeyi bil. Hadi ayını medrese talebesi gibi çatlatma. Ama en azından onun azimle azimin arasındaki farkı bil. Ya da azimle azimin arasındaki farkı bil. Böyle kişilerden seçmek lazım. Bu arada buradan bütün yapımcılara sesleniyorum. İyi bir dizide, iyi bir evliya, ya evliyanın kötüsü olmaz haşa. Evliya rolünü oynayabilirim kardeşim, kabul ediyorum. Niye? Oyunculuğa merakımdan değil. Baktım gerçek hayatta evliya olabileceğim yok. En azından taklit icabı bir evliyayı oynayayım la. <laughs> Neyse. Şimdi adam böyle bağırıyor, Hızır Aleyhisselam ben Hızır'ım seni kurtarayım mı filan. Sevinmiş. Demiş ki elhamdülillah ya Rabbi daha ne isterim, şükürler olsun filan. Hızır'dan murat nasihattir derler. Hızır Aleyhisselam da adama bakıp nasihat etmiş. Demiş ki ya ama sen de de bak demiş, bundan sonra iyi bir insan ol. Abdestini al, namazını kıl, orucunu tut, zekatını ver, İnsanlara kötülük etme, güzel ahlaklı birisi ol. Böyle nasihat ederken adam bakmış böyle yukarıya. Başka kisme yok mu? <laughs> Niye öyle diyor? Ya kurtulmayı istiyor ama bedel ödemek zor geliyor. Anlatmak istediğim bu. Herkes ister, doğruyu bilir, tercihi yapabilir ama ona bedel ödemek var ya, arkasından gerekeni yapmak, işte o zordur. Neyse. İşte ikinci sebep de bu olabilir. Necip Fazıl merhumun bilmesine rağmen iki sene Beyoğlu Ağa Camii'nin kapısından içeri girmeyişin ikinci sebebi belki de budur. Bilemeyiz. Allah bilir. İki sene kadar sonra Beyoğlu'nda oturuyorlar. Yanında Abidin Dino. Hani o Nazım'ın bana mutluluğun resmini çizebilir misin Abidin dediği Abidin Dino. Beraber oturuyorlar, iyi dostlar. Üstad bir an, şimdi o ok hani hızlanıyordu, dönüyordu, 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 gelecek ve bulacaktı ya kalbi. Demek ki artık ok menzile doğru yaklaşmaya başlamış. Necip Fazıl'ın bir içi sızlayarak dön. Abidin bugün günlerden ne diyor? Cuma. Biz neredeyiz? Beyoğlu'ndayız. Ağa Camii neresi? Aha da şura. Ne duruyoruz demiş. Haydi. Vakit geldi. Falan bir abdestler alınmış. Cuma vakti koşmuşlar gidiyorlar. Onlar Ağa Camii'ne doğru yürüye dursun. Ağa Camii'nde vaiz kürsüsünde tane tane nübüvvet kokulu cümlelerle hakikati anlatan bir zat var. Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri. Bakmayın siz onun anlatır gibi gözüktüğüne. O iki sene evvel attığı okun hedefinin kapıdan girişini bekliyor. Dışarıdan bakanlar Hazretimin bir şeyler söylediğini, bir şeyler anlattığını duyuyorlar ama hakikat bambaşka. Az sonra kapıdan içeri biri girecek ve mıhlanacak. Necip Fazıl Abidin Dino ile beraber giriyorlar. Abdülhakim Arvasi Hazretleri vaaz etmeye devam ediyor. Ezan okunmuş o sıra.
Ezanın bitimiyle beraber Necip Fazıl'la Abidin Dino Ağa Camii'nin kapısından içeri giriyorlar. Ayakkabıların bırakıldığını düşünün. Vaaz kürsüsünde Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri anlatmaya devam ediyor ve o ana doğru bir ilerleyiş var. Şikarla avcı az sonra karşı karşıya gelecek. Okla hedef karşı karşıya. Merecel bahreyni yeltegiyan, denizle deniz bir araya, aşıkla maşuk bir araya, murad-ı ilahi bir buluşma, büyük bir buluşma var. Abdülhakim Arvasi Hazretleri her şeyden habersizmişçesine, o attığı oku atan iki sene evvel kendisi değilmişçesine sohbetini ediyor her zamanki haliyle. Necip Fazıl heyecan içerisinde kapıdan içeriye doğru giriyor. Yaklaşıyor. Vaaz kürsüsünde kim var? Kafayı kaldırıp bakacak. Üstad kafayı kaldırıyor. Bir heybet, bir vakar, bir azamet abidesi, güzeller güzeli bir zat konuşuyor. O zat o sıra sohbetin arasında döner, kapıdan yeni gelen kişiye bir bakar. Necip Fazıl kala kalır olduğu yerde. Bana yakan gözlerle bir kerecik baktınız, ruhuma büyük temel çivisini çaktınız. An o andır. İki sene boyunca boşlukta hız kazanıp dolaşıp duran o ok, o bakışla beraber Abdülhakim Arvasi Hazretlerinin gözlerinden üstadın kalbine onu mıhlar ve durur. Mevzu buraya kadardır. Necip Fazıl buradan sonraki ve önceki hayatını mukayese için belki de bir dervişin yazabileceği en güzel şiiri iki mısrayla yazar. Tam otuz üç yıl saatim işlemiş, ben durmuşum, gökyüzünden habersiz uçurtma uçurmuş. Böyledir bu zatlar. Bir bakışla yakar, bir bahaneyle, ne bileyim bir dokunuşla, bir küçük tevafukla, bir basit diyebileceğin hadiseyle yakar. Bahaneyi bulur ve yakar. İksir-i azamdır nutkı ehlullah, tunca değse anı sim-ü zer eyler. Yek nazar eylese arifi billah, aslı kemhareyi mücevher eyler. Bir tek bakış. Niye? Allah'ın nuruyla bakar. Necip Fazıl'ı böyle yakan kudreti ilahi, mesela Nurettin Topçu'yu bir çift paşmakla yakar. Nurettin Hoca gelmiş Sorbon'dan, felsefe profesörü, eski okul arkadaşlarından birisi var, Sırrı abi. Sırrı'ya dertleniyor. Sırrı, gördüm diyor, Batı'yı da gördüm, Doğu'yu da gördüm, onu da biliyorum, bunu da biliyorum. İmamlar da yalan söylüyor, papazlar da yalan söylüyor filan deyince Sırrı abi demiş ki, yalan söylemeyenler de var hocam demiş. Öyle mi? Kim var mesela? Hadise uzun da rahmetli Emin Işık Hoca anlatırdı, güzel anlatırdı. Bir iki kişiye gittikten sonra en son diyor ki, Abdülaziz Bekkine var diyor. Bir İmam Efendi diyor. Bir ziyaretine gitsek Aziz Efendi. Gidelim demiş, hay hay. Kalkmışlar. Giderlerken Nurettin Hoca bir ara dönüyor Sırrı abiye soruyor. Hazret nereli Sırrı? Bilmiyorum ki hocam demiş. Hiç merak da etmedim, sormadım da. Varmışlar eve. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Kapıdan girmişler. Hazretim onları buyur etmiş. Oturmuşlar bir köşece. Siz durun demiş, ben geliyorum. Dışarı çıkmış, elinde bir tepsi. Hazırlamış tepsiyi, girmiş içeriye. Buyurun demiş, ikramdır, biz Kazan Tatarlarındanız. Bizde adet böyledir deyince Sırrı abi bir yapmış. Hoca hafif bir mahcup, bir göz göze gelmişler. Hani soruyordun ya diyor nereli diye, bak. Onu söylüyor filan. Oturmuşlar, sohbet sohbeti açmış, sohbet sohbeti açmış. Nurettin Hoca o sıra bakıyor ki kapı hafif aralık. O kapı aralığında eskiden paşmak derdi, bir çift ayakkabı. Bir çift ayakkabı var. Aziz Efendi tekkeye gideceği zaman, camiye gideceği zaman Aziz Efendi giyiyor. Hacı anne çarşıya, komşuya gideceği zaman Hacı anne giyiyor. Evde bir çift paşmak var. Onu görünce demiş ki işte Müslümanlık bu. Sohbeti duyunca demiş ki işte yalan söylemeyen zatlar da var. Onu da o bir çift paşmakla, iki sohbetle çarpmış kudreti ilahi. Hani erenlere gönül verenler, erenlere gönül verenleri sevenler, erenler bahçesinden güller derenler filan diye anlatıyoruz ya. İşte bak, gönül vermeye bir bahane aramak lazım. Serdar abi hoca öyle bulmuş, Nurettin Hoca böyle bulmuş, Üstad böyle bulmuş, Fethi abi Ahmet Tahir Efendi'yi bulmuş, Cahit abi Abdurrahim Reyhan Efendi'yi bulmuş, Erdem Bayezid Mürşidini bulmuş, Akif abi Siirt Baykan'da bizzatın bendesi olmuş. Tanıdığımız bütün güzeller bir güzelin önünde diz çökmüşler ve güzel olmuşlar. Kabul de biz o güzelleri nereden bulacağız? Ben bilmem. Nasıl bulacağız? Onu biraz bilirim. Dert edeceğiz. Boynumuzu bükeceğiz. Diyeceğiz ki ya Rabbi, bu zamanda yaşayan senin dostlarından her kim varsa, o erenlerden kimler varsa onların gönlüne girmeyi bize nasip et. Bizim gönlümüze onları almayı bize nasip et. Sevdiklerini bize sevdir. Dua edeceğiz, yakaracağız. Mevla da bir bahane, işte vapurda bir adam çıkacak karşımıza. Sırrı abi kolumuza girecek. Efendim Ahmet Tahir Efendi şuradan bir rüyadan karşımıza, bir şeyler olacak. Nasıl olacak onu o bilir. Ben bilmem. Neyse. <laughs> Ne dedik, nereden nereye geldik? Selden adam kurtaran adam haftaya inşallah. Bu bölümü seyredenlere Üstad Necip Fa- Üstad'a da bir Fatiha okur muyuz lan? Hadi bir Fatiha okuyalım Necip Fazıl'a. İki kitabı yorum yapanlardan hediye edeceğiz. Bir de arkadaşlar arada söylüyorlar abi bu yorum yapanlar tamam da bir de beğenenlere bilmem neye abone olmayı unutmayın falan, onları da hatırlatsan. Ben öyle şey diyemem kardeşim. Ayıp lan, çıkıp insan anlattığı hikayenin ortasında. Arkadaşlar beğenmeyi unutmayın, yorum yapmayı unutmayın falan ya da işte abone olmayı unutmayın. Böyle bir şey söyler mi? Söylemez. Söylerse ayıp olur. Ben söylemem dedim. Tamam abi sen söyleme dediler. Necip Fazıl dedik, Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri dedik. Bir şiirle bitirelim.
Üstad Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretlerinin şahsında bütün bir altın silsileyi muhteşem bir şiirle selamlar. Şöyledir. Sonsuzluk kervanı, peşinizde ben, üç ayakla seken topal köpeğim. Bastığınız yeri taş taş öpeyim. Bir kırıntı yeter kereminizden. Sonsuzluk kervanı, peşinizde ben. Gidiyor, gidiyor nurdan heykeller. Ufuk, önlerinde bayrak kulesi. Bu gidenler altın kol silsilesi. Ölçüden, ahenkten daha güzeller. Gidiyor, gidiyor nurdan heykeller. Sonsuzluk kervanı. İstemem azat. Köleniz olmakmış gerçek hürriyet. Ölmezi bulmaksa biricik niyet. Bastığınız yerde ebedi hasat. Sonsuzluk kervanı. İstemem azat. Eyvallah.
Zehra Grubun katkılarıyla hazırlanan Biri Bir Gün sona erdi.